Dünya gezegeni 510 milyon 100 bin kilometre karelik yüzey alanına sahip evimiz. Ne var ki bize ayrılan kısım bu devasa yüzeyde sadece 149 milyon kilometre karelik bir alan. Geri kalanı okyanuslar. 361 milyon kilometre karelik uçsuz bucaksız okyanuslar. Dünya yüzeyinde öyle bir yer var ki kuş uçmaz kervan geçmez deyimi tam da burası için kullanılabilir. Dünyanın en uzak yeri olan Point Nemo. Medeniyetten o kadar uzak ki herhangi bir zamanda o konuma en yakın insanın muhtemelen uzay turunu yapmakta olan bir astronot olabileceği söyleniyor. Point Nemo resmi olarak okyanusun erişilemez kutbu veya daha basit bir ifadeyle okyanusta karadan en uzak nokta olarak biliniyor. Her yönden kara parçasına 1600 kilometreden uzak bir nokta burası. En uzak nokta olması dışında tüyler ürperten ayrıntıları ve hikayesiyle Point Nemo noktasının sırlarını dinlemeye hazır mısınız? Ama önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. İyi seyirler. Point Nemo'nun yakınında insan izine rastlamak pek mümkün değil. Nemo adı Latince'de hiç kimse anlamına geliyor. Hem de bu isim Jules Verne'in denizler altında 20.000 fersahtaki denizaltı kaptanına bir gönderme. Bu arada Point Nemo'ya insan bulunan en yakın nokta dünya yüzeyinde bile değil. ISS. Evet, ortalama 410 kilometre yukarıda dünya etrafında dönen ISS'te yaşayan astronotlar Point Nemo'ya en yakın insanlar. Öyle ki Point Nemo'yu keşfeden bile onu hiç ziyaret etmemiş. 1992'de harita mühendisi Hrvoje Lukatela eşit uzaklıkta bulunan 3 kara koordinatından en uzak olan koordinatları hesaplayan bir bilgisayar programı kullanarak okyanusta herhangi bir karadan en uzak noktayı belirlemiş. İşin en ilginç kısmı koordinatlar aslında Güney Pasifik döngüsü içinde yer alıyor. Besin açısından zengin suyun bölgeye akmasını engelleyen ve sürekli dönen bir akımın içinde. Herhangi bir besin kaynağı olmadan okyanusun bu bölümünde yaşam sürdürmek neredeyse imkansız. Deniz tabanındaki volkanik menfezlerin yakınında yaşayan bakteri ve küçük yengeçleri saymazsak. Point Nemo'nun ürkütücü hikayesine gelecek olursak, burası Dünya Okyanusu'nun biyolojik olarak en az aktif bölgesi olarak tanımlanan bölgede yer aldığından bilim adamları 1997'de bu bölgeden şimdiye kadar kaydedilmiş en yüksek sualtı seslerinden birini tespit ettiklerinde şaşırmışlar. Ses 3000 milden daha uzağa dinleyebilen sualtı mikrofonları tarafından yakalanmış.
Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'ndeki bilim adamları su altında böylesine yüksek bir ses yaratacak kadar büyük bir şey düşünememişler ve gizemli gürültüye bloop adını vermişler. Tespitin ardından bilim kurgu meraklıları durur mu tabii ki. P. Lovecraft ilk olarak 1926'daki The Call of Cthulhu hikayesinde kötü şöhretli, dokunaçlı canavarıyla okuyucuları tanıştırmış. Lovecraft, canavarın yaşadığı yer olarak The Bloop'un kaydedildiği yere şaşırtıcı derecede yakın olan bir lokasyonun koordinatlarını vermiş. Lovecraft'ın deniz canavarı hakkında ilk kez 1928'de Lukatela'nın Nemo'nun yerini hesaplamasından neredeyse 50 yıl önce yazmış olması bazı insanların erişilemezlik kutbunun aslında henüz keşfedilmemiş bu tür yaratığa ev sahipliği yaptığı konusunda spekülasyonlarda bulunmasına yol açmış. Sesin gerçeğine gelecek olursak, bloop aslında Cthulhu'nun çağrısı değil, Antarktika'dan kopan dev buz parçalarının sesi. Ancak Point Nemo'ya ait en az bloop kadar ürkütücü olan ama gerçek olması daha olası olan bir iddia var. O da uzaklığı nedeniyle Nemo'nun çevresinin uzay gemisi mezarlığı haline getirilmesi. Otonom uzay gemileri dünya atmosferine yeniden girişte hayatta kalmak için tasarlanmadığından ısı genellikle onları yok ediyor. Bilim adamlarının herhangi bir insanın uçan uzay enkazına çarpma riskinin son derece düşük olacağı bir alan seçmeleri gerekiyor. Sıfır nüfusla Point Nemo'daki okyanusun erişilmezlik kutbu mükemmel bir çözüm sunmuş. Bir Lovecraftian canavarı derinliklerinde gizlenmese de Point Nemo aslında bu dünyaya ait olmayan uzay aracı kalıntılarıyla çevrili olabilir. Rus uzay programı bir süredir Güney Pasifik'in bu kısmına göz koymuş durumda. Point Nemo olarak resmen adlandırılmasından önce bile dünyanın bu ücra köşesinin uzay çöplerini atmak için ideal bir yer olduğu aşikardı. Yüzlerce hizmet dışı bırakılmış uzay aracı, çoğu Sovyet Rus ama aynı zamanda Avrupa ve Japon uyduları dünyanın en ücra köşesi olan ve uzay gemisi mezarlığı olarak da adlandırılan bu yerdeki su dolu mezarlarına yönlendirildi. Bu kontrollü inişler burada bir sebepten dolayı gerçekleşiyor. Tekrar girişte araçlar atmosferle şiddetli bir temasa giriyor, parçalanıp yanıyor ve tahmin edilemeyecek kadar büyük bir alana ateşli enkaz parçaları yayılıyor. Bu alan karadan ve düzenli nakliye yollarından ve havacılık koordinatlarından uzak olsa da protokol ilgili uzay ajansının Şili ve Yeni Zelanda'daki trafik yetkililerine başka bir araç göndermeden önce haber vermesini gerektiriyor. Böylece pilotlar ve denizciler bölgeden uzak durmaları için uygun şekilde uyarılabiliyorlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.